Arkadaşlar, şimdi Cikcik Okey.com'da nasıl okey oynanır? Üye olan arkadaşlar için anlatıyorum bunu. Lütfen beni takip edin. Normal setup'tan açtığımız program sayfamız aynen geliyor. Normal girişten girişi tıklıyoruz. Bilgisayarımız bağlanıyor ve buradan bir masa seçiyoruz. Bakın burada masalar var. 117, 212. Ben buradan 3 numaralı masayı seçiyorum ve bağlan diyorum. Burada yine daha önceki gösterdiğimiz gibi kayıtlı giriş, misafir girişi, kayıt yaptır, kayıt güncelleme ve e-mail adresi değiştirme var. Biz kayıtlı olduğumuz için şu anda kayıtlı girişten giriş yapıyoruz. Bekliyoruz ve buradan rumuzumuzu yazıyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Tamam diyoruz. Şu anda oyuna bağlanıyoruz. Evet, oyuna bağlandık. Odalarımız geldi. Şu anda İzmir'e giriyorum ben. İzmir odasına giriyorum. Evet, girdim. Şu anda odalarımız açılıyor. Bakın odalarımız açıldı şu anda karşımızda. Arkadaşlar, odalarımız açık şu anda. Bakın burada iki kişi var. Yukarı doğru çıkalım. Buralar dolu. Buralar da dolu. Buradan bir odaya girmemiz gerekiyor. Buraya girelim bakalım. Bekleyelim biraz. Şu anda 3 kişi olduk. Biraz sonra oyun başlanır. Şu an yazışma da var burada. Çünkü üyeyiz. Kamera açabiliyoruz. Ses gönderebiliyoruz. Oyuncu gelinceye kadar ben size tarif edeyim. Buradan masaüstü kameralarını görebiliyorsunuz. Bakın burada kameralar var.
Buradan ses gönderebiliyorsunuz. Buradan sesimiz gidiyor şu anda. Buradan kamerayı açabiliyorsunuz. Şu anda açtım ben kamerayı. Kamerayı kapatabiliyorsunuz. Kamera ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Masadakileri aç dediğiniz zaman buradan masadakileri tıklıyorsunuz. Şu anda tabii açılmıyor. Evet, açtık. Ve kapatıyoruz kameramızı. Evet, kapat diyoruz. Kameramız kapanıyor. Halen oyuncu bekliyoruz şu anda. Arkadaşlar, daha evvel de söylediğim gibi buraya basarak ses gönderebilirsiniz. Kırmızı yanda gördüğünüz gibi kamera açabiliyorsunuz. Kamera ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Masadakilere kamera açıyorsunuz. Aynı zamanda burada daha bir önce de söylediğim gibi bir özellik daha var. Ulusal radyolarda dinleyebiliyorsunuz. Bu sizin isteğinize bağlı. Zaten oynadıkça ileride öğrenirsiniz bütün özellikleri. Şu anda masada 3 kişi var. Halen bekleniyor. Burada yazışma da yapabiliyorsunuz. Simileleri gönderebiliyorsunuz buradan. Bakın simile gönderdim ben. Evet, similelerimiz yanıyor şu anda. Buradan simileler var bakın. Burada simileleri teker teker gönderebiliyorsunuz. Halen oyuncu gelmedi. Oyuncu bekliyoruz. Burada yazışma yapabilirsiniz. Örneğin ben yazıyorum. Buradan koyu renk yapabiliyorsunuz. Yatık yapabiliyorsunuz. Renkleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz rengi. Bakın böyle yazışmalar yapabiliyorsunuz aynı zamanda. Şu anda oyuncu bekleniyor. Beklemek durumundayız. Oyun Evet arkadaşlar, şu anda oyun geldi fakat oyun başladı. Buradan aynı diğer oyun olduğu gibi böyle yaparak bakın o daş at diyor. Daşa alıyorum. Rastgele buradan bir daş atıyorum. Oyun böyle devam ediyor arkadaşlar. Burada özel konuşmalar da yapabiliyorsunuz. Tıklayarak bakın burada özeller konuşmalar da yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Oyun bu şekilde böyle devam ediyor. İyi eğlenceler.